Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok açık e, gül kurusu rengindeki çiçekli bu güzel yazmamın üzerine görmüş olduğunuz renklerdeki iplerle beraber yapılış olarak kolay, görünüşü de kibar ve zarif duran bir modelin yapılışını sizlere anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone olmadan izliyorsanız öncelikle abone olup yanındaki zil sesinden üsttekini tüm olarak aktif ederseniz paylaştığım yepyeni iğne oyası modellerimi kaçırmadan izlemiş olursunuz. Destek için de beğenip yorumlarda düşüncelerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Destekleyenlere şimdiden teşekkür ediyor. Hemen modelimin yapılışına geçiyorum. Bugünkü modelimizin alt kısmını bu şekilde yapıyoruz. Birazını ön hazırlık olarak yaptım. Şimdi kalan kısmı da sizle birlikte yapacağım. Şöyle yaprakların aralarını altı zürafa yapıp yine buraya da altı tane ikili pırpırlar yapıyorum. beş tanesini yaptım. Şimdi altıncısını yapıyorum. İçerisine iki tane pırpır yapıp çok büyük pırpırlar olmayacak şekilde iki tane pırpır yaptım. Buradan önündeki zürafaya iniyoruz. Yine hiç aralık bırakmıyoruz. Şöyle aralarında hiç ara bırakmadan tekrar bir tane daha yapayım. altı yapacaktım. Bir tane daha olsun. Zürafa yapıp geriye geliyorum. İçine istediğimiz boyutlarda, ben orta büyüklüklerde şöyle iki tane pırpır yapıyorum. Şurada altı zürafa yapacağım. beş, altı zürafa, birini bırakıyorum. Yanına batıp buraya büyük bir yuva oluşturuyoruz şöyle. Buradan geri gelip şöyle eşitleyip dibe çekiyorum. Önce bir tane küçük pırpır yapıp buradan yukarıya düğüm atıyorum. İçerisine indiriyorum. Bu indiğim ipin içine tekrar yukarıya düğüm atıp Tekrar indirdim. Bu şekilde yukarıda şu düğümleri sayarak dört tane düğüm olacak. Şöyle bir, iki, üç ve dört düğüm olmak üzere. Şimdi bu sonuncu yukarıya tekrar indiğim yerden düğüm atıyorum ve dibine indirdim. Bir tane yaprak oluşturdum. Yanına hemen iki tane yine orta büyüklüklerde şuradaki pırpırların büyüklüğünde iki pırpır yapıyoruz. Buradan sonra şöyle çeviriyorum. Çevirerek hazırlayacağım. Diğer yaprağı dibe doğru çekiyoruz tekrar. Şurayı şöyle kayar, kaydırıp şuradaki yaprağın aynısını burada devam ettireceğim bu yönden. Yine bir tane pırpır yapıp yukarıdan yuvaya iniyoruz. Yine burada dört düğümlü bir yaprak olacak. üç tane düğüm, son düğümümü yapıyorum ve aynı diğer yaprağın boyuna getiriyorum. Şöyle buradan yine araya indirdim. Kaydırıp son olarak şuradaki yaprağın dibine bu taraftan arkadan doğru şöyle yönünü bu tarafa alıyoruz. Çevirip yaprağımızın şöyle her ikisini de eşit yönde dönmesini, durmasını sağlamış oluyoruz. Şimdi kalan altı tane araya zürafa yapıp modelimi bu şekilde hazırlayacağım. Ondan sonra hemen üzerinin modeline geçelim. Modelimin alt yapraklarını hazırladım. Açık renk olarak çok açık pembe kullanıyorum. Yazmamızın kendisine şöyle göstereceğim üzerinde. Açıklı koyulu olarak kullanacağız modelde. Şu her iki pırpırdan tutturup buraya önce bir tane yuva hazırlıyorum. Şöyle bir yuva. Şimdi bunun içine önce bir tane düğüm atıp on tane de pırpır yapacağım.
dört oldu. Ona tamamlıyorum. sekiz, dokuz ve bir tane daha yapacağım. İpimi buradan keseceğim. Şöyle on tane oldu. Onlu pırpırımı yaptım yapraklarımızın içine. Şimdi üzerine biraz daha koyu bir ip alıyoruz. Ve sağ baştan başlıyorum düğümlemeye. Ve yine bir tane küçük pırpır yapacağım içine. Pırpırımı büyük yapmayacağım, küçük olacak. Daha kibar dursun diye şöyle bir tane pırpırımı yaptım. Buradan yanındakine batacağız. Şöyle üzerinden atıyorum ve yanına indirdim. Şurayı Keloğlan yaparmış gibi şöyle üzerine alıyoruz. Yine pırpırı sağ tarafa döndürüp şöyle sağa doğru düğümleyerek diğer şuradaki pırpıra geçiyorum. Üzerine attığımız biraz bol olması gerekiyor.
Şöyle. Şimdi buradan yine yönünü sağa doğru alarak pırpır yaptım. Buradan da yanındakine yine üzerinden batıp düğümümü atarak yeniden bir tane küçük pırpır yaptım. Şöyle modelimizi tamamlayalım başa kadar gelip. Sonuncusunda yine kendi dibine batacağım ve böyle tamamlayacağım. İpimi de dibinden kesiyorum.
Şöyle modelimizi tamamladık. Dediğim gibi gerçekten güzel, gösterişli bir model. Hemen şöyle yatırarak şu alttan bir tane yuva hazırlayıp sarı ipimle buraya şuradaki gibi dörtlü pırpır yapacağım ve modeli tamamlamış olacağım. Biraz büyük yaparak modelim şöyle arkadaşlar. Hemen kalan diğer tarafa da modelimi hazırlayacağım. Hazırlayıp geleceğim. Şöyle modelimi tamamladım. Gördüğünüz gibi şahane bir model oldu. Şöyle modelimiz. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğenenlere, yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Destek verirseniz çok sevinirim. Destek veren herkese de şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bana beğenerek, abone yaparak, abone olarak ve yorumlarda da düşüncelerinizi paylaşarak destekleyebilirsiniz. Zil sesini de aktif ettiğiniz zaman her gün aynı saatte paylaştığım bu yepyeni iğne oyası modellerimi sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Bugünkü modelimizin de sonuna geldik. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.